Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar telefonu nasıl YouTuber Life Simulator indirilir onu göstereceğim. Ve arkadaşlar sizlere bir tane uygulamadan bahsetmek istiyorum. Smart Launcher arkadaşlar. Telefonunuzu böyle bir alana şey yapıyor arkadaşlar. Hiç reklam yok arkadaşlar. Ve Smart Search var. Burada uygulamaları aratıyorsunuz kişileri. Burada arkadaşlar iletişim, hizmetler, oyunlar, medya, araçlar, ayarlar, iletişim, hizmetler falan filan arkadaşlar. Böyleleri kolayca erişebiliyorsunuz ve klasik bir ekran oluyor. Güzel bence. Ben alıştım. Güzel. Ee, burada klasör de oluşturabiliyorsunuz. Ekrana basılı tutuyorsunuz. Klasör ekle diyorsunuz. Klasör falan ekleyin. Sonra arkadaşlar rastgele bir oyunun üzerine basılı tutun uygulamanın falan. Şimdi düzenle yeniden adlandır var. Bunları yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. En son e, YouTuber Life Simulator indirmeyi gösterecektik. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Google Chrome fark etmez. Herhangi bir tarayıcıda e, tarayıcıyı açıyorsunuz. Ve arkadaşlar YouTubers Life Simulator A P K yazıyorsunuz. Zaten her oyun indirmek için gerek. E, YouTubers Life var arkadaşlar. Ben hilesizini indireceğim ben. Hilelisi pek tatlı olmuyor. <clears throat> Burada YouTubers Life O M G var. Hileli diyor ama hilesini de indirebilirsiniz herhalde, bir bakayım. Evet arkadaşlar, hilesiz de indirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Buradan Türkçe dil desteği mevcuttur diyor. Türkçe var o zaman. Buradan hilesiz YouTubers Life Gaming Channel basıyoruz buna. Bastıktan sonra buraya atıyor bizi. Buradan hiçbir şeye tıklamıyorsunuz. Sadece üç saniye geriye kalan bir yer var. A P K indir diyorsunuz. Geriye basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar ee, şu indirme butonuna basıyorsunuz. Sonra buna basıyorsunuz arkadaşlar. Oklarla göstermişimdir herhalde. Sonra arkadaşlar ekranda bir şey çıkıyor. Dosya zararlı olabilir. Arkadaşlar zararlı olabilir ama indirin arkadaşlar. Ben indirdiysem siz de indirin. Zararlı olmuyor o zaman. Android oyun club'lar falan, oyun indir club'lar zararsız arkadaşlar.
Arkadaşlar e, bu inerkene sizlere kanalımı göstereceğim. Kanalıma, kanalıma arkadaşlar abone olabilirsiniz. Gamer Sami.
Adını az önce değiştirdim. Çünkü önceki ad saçma geliyordu. Arkadaşlar kanalımda içerik üretmeye çalışıyorum. Kanalıma abone olarak benimle beraber eğlenceye katılmaya ne dersiniz arkadaşlar? Bence evet, katılma, katılabilirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Yıllardır altmış yüz abone olamadım. <laughs> yüz yetmiş bir video ile arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanalımı tanıtmam bu kadardı. İndirme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekerken arkadaşlar indirdiğim, e, indirdiğim kısmı size göstermek istedim. Android Oyun Club kendisi Toprak Koç'un e, yapımları, A P K'ları. Buradan arkadaşlar kısıtlı, e, çoğu oyunu değil, Play Store'da olan çoğu oyunu göstereceğim ama bazı oyunlar olmayabilir, uygulamalar. Ama neredeyse tüm hepsi var arkadaşlar. Buradan istediğiniz oyunu ücretsiz, hileli hilesiz indirebilirsiniz. Ve arkadaşlar ikinci en iyi olan yer Oyun İndir Club arkadaşlar. Buradan da istediğinizi indirebilirsiniz. Bilgisayardan da indirebilirsiniz Oyun İndir Club'da arkadaşlar. Telefondan da Android Oyun Club'da maalesef bilgisayardan indirme yok. A P K yeri olduğu için arkadaşlar adı üstünde Android Oyun Club. Şimdi indirme kısmına dönelim. Evet arkadaşlar, uygulama indikten sonra YouTube Life Simulator Life var. Hemen buradan yüklüyoruz arkadaşlar. Paket yükleyiciyle aç. Yükleye bastık. İsterseniz bitti demenize gerek yok arkadaşlar. Aç'a da basabilirsiniz. Ben bittiye basıp öyle açacağım. E siz nasıl isterseniz size kalmış bu olay. E bittiye basıp açarsanız da bir şey olmuyor. Direkt açarsanız da bir şey olmuyor. Türkçe dil desteği arkadaşlar, Türkçe yamasını indirmenize gerek yok zaten. Türkçe dil desteği mevcuttur yazıyordu. Evet arkadaşlar, bitti yüklenmesi. Hemen çıkıyorum buradan. Burada hemen arkadaşlar e, şuraya basarak artı işaretine basacağım. Buradan YouTubers Life onayla. Buraya hemen eklendi. Hemen açalım arkadaşlar. Düzgünce ne çalışıyor mu çalışmıyor mu? Kurulum yapıyor arkadaşlar.
Evet, YouTubers Life O M G. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yapılmadığını öğrendikten sonra ben neyse. Hemen buradan yeni oyun diyelim.
Sonunda başardım. En popüler YouTuber oldum. Kendi network'üm var. Uzun ve zorlu bir yolculuktu. İşte benim hikayem. Buraları okumayı seviyorum arkadaşlar, güzel.
Evet. Evet, bu, bu ne lan? Bu ne biçim bir karakter, neyse. Gamer baş olsun. bin dört yüz elli üç. Tamam. Başla. Onayla.
Evet, ilk videolarını bu odada yapmaya başlamıştım. Annemin yanında daha fazla yeni taşınmıştım. Ve buralarda fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmaktan önce neler öğrendiğimize bakalım. Temel kontrolü hedefle yalnızca parmağına basarak karakteri hareket ettir. İki parmağını çevirerek kamerayı döndür. Evet. Bugünlerde rafımdaki oyunları videolarını yaparak eğleniyordum. İlk video. Oyunlarımı rafta tutuyordum. Rafa git. Şöyle çevirelim bir arkadaşlar.
Burası mı? Oyun seç. Burada bir tane oyun var. Empire Planet iki. Devam et. Video çekmeyeceğim arkadaşlar. Ee, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoyu like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim kanalıma abone olduysanız ve videoya like attıysanız yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınıza kalp atacağım. Söz veriyorum. Arkadaşlar ee, Arkadaşlar bu oyunun da e, bölümlerini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup video, video like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.